Burada yalancı olan, talancı olan, bu ülkeyi zarara uğratan kim? Adam öyle konuşuyor ki aşıyı icat etmiş. Sen aşıyı ithal ettin kardeşim. Utan, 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 utan.
Peki, teşekkür ediyorum.
Allah seni kahretsin.
Peki.
Kendisi aşıyı getirdi Türkiye'ye. Aşıyı 5 dolara alıp 12 dolara satıldı. Görüyorum ki hiç vergi ödememiş hemen hemen. Ben şunu öğrenmek istiyorum. Aşı ihalesini al, 1'e 2'ye sat, bir kuruş vergi verme, milletvekili ol, bütçede hakem kes. Ya bu yazıklar olsun gerçekten.
Yalanı doğru gibi söylemek büyük bir iş. Konuştuğumuz net yalan. Bu ülke pandemi döneminde aşı bulamazken, 2020 yılının Nisan ayında herkes evinde yatarken ben aşı için klinik çalışma başlattım bu ülkede. Aşı dünyada hiçbir ülkede yok iken, 20 eurodan aşağı aşı yok iken ben bu ülkeye 12 dolara aşı getirdim. Ben haram yiyecek kadar şerefsiz değilim. Yalanla iftira insanların zamanını çalmayın burada. Yalan konuşuyorsun, yalanı da doğru gibi sunuyorsun.
Ben kendine iftira atmadım bir. Senin vergi vermen gerekiyor. Yanlışım varsa özür dileyeceğim.
Şunu söylemek istiyorum. Burada her milletvekilinin iş adamı olan belki tek tek hesaplarını ortaya dökerek böyle bir üslupla hesap sormanın doğru olmadığını. Ayrıca üslup da yanlış. Yani elinize bir takım evrakları alıp vergi müfettişi gibi utanın utanın diye bağırmak doğru değil.
Eğer ki sağ tarafa dönüp AKP milletvekilleri vergi kaçırıyor deseydim haklıydı. Ve beni ya ne diyorsun sen ama ya? Lütfen. Ya ne konuşuyorsunuz ya Sayın Başkanım bakın. Yani böyle bir üslup yok ya.
Sayın Başar, siz genel kurula Sayın Albayrak, Sayın Albayrak, Sayın Albayrak, Sayın Albayrak, Sayın Başar, Sayın Başar, siz genel
Sen benim konuşmamdan sana mı soracağım? Sana mı soracağım? Ne oluyor yani? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Oradan sürekli laf atarak ne kazanıyorsun? Vermemiş bu vergiyi, ben bunu gündeme getiriyorum. Ben mi hatalı oluyorum? Ben bu meclisin itibarını ayaklar altına alıyorum. 2016'da icralık olan bir şirketin sahibi bugün özel uçakla geziyor. Kimin parasıyla geziyor? Benim paramla geziyor. Emeklinin, işçinin parasıyla geziyor. Adamlıktan bahsediyor. Şurada oturan sakallı gözlüklü milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iktidara geldiğimiz 2002 yılından bu zamana kadar her alanda 23 yıla sığmayacak kadar büyük yatırımlar yaptık ve bunların altına imzamızı attık. Unutulmamalıdır ki 2002 yılında iktidara geldiğimizde Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden biri olan 2001 krizini devralarak bu yola başladık. 3 kuruş borç için IMF kapılarının aşındırıldığı, üretemediğimiz, ürettiğimizi satamadığımız, sattığımızın parasını Alamadığımız bir dönemin arkasından devraldık bu kutsal görevi. Sayın milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğindeki bunca sıkıntıdan çıkıp 23 yılda her alanda dünyada sözü geçen güçlü bir ülke haline geldik. Dosta güven, düşmana korku saldık. Artık her alanda daha güçlüyüz. Güçlü bir ülkeyiz. Üreten bir ülkeyiz, büyüyen bir ülkeyiz. Oyun kuran, kural koyabilme gücüne sahip bir ülkeyiz. Bu vizyonu, başarıyı ortaya koyan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve liderliğindeki tüm AK Parti hükümetleri ile Cumhur İttifakı'na şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Unutmayalım ki 23 yıllık süreçte bu ülke hain bir darbe girişimi yaşadı. Asla tartışamayacağım bir konu var ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliği ve aziz milletin feraseti olmasaydı bu darbeyi kimse önleyemezdi ve bu terör örgütünü kimse bitiremezdi. Ve yine unutmayalım ki tarihte başka bir örneği olmayan en büyük depremlerden birisini yaşadık. Bu felaketin yaralarını bu kadar kısa sürede sarabilmek başarısı da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başarılabilmiştir. Ve yine unutmayalım, coğrafyamızda yaşanan savaşların yol açtığı ekonomik sıkıntıları yaşadık ve halen yaşıyoruz.
Burada konuşan sayın milletvekiline birkaç soru sormak istiyorum. Hazır gördüm onu. Iğdır milletvekili kendisi. Can Türk Alagöz. 2020'de pandemi büyük zararlar verdi dünyaya, ülkemize. Kendisi aşıyı getirdi Türkiye'ye. Aşıyı 5 dolara alıp 12 dolara satıldı. Ama bir şeyi merak ediyorum. Alagöz Holding Anonim Şirketi, kendisinin şirketi. Bu şirket Sayın Başkanım bugünün rayiciyle 60 milyar 70 milyar arası bir ciro yapıyor. Yani 7 milyar 100 milyon 2021'de yapıyor. 5 milyar yapıyor. Görüyorum ki hiç vergi ödememiş hemen hemen. Iğdır'a, Iğdır Spor'a yaptığı katkıları söylüyor. Valla bu kadar aşıyı getirip 1 lira vergi ödemeyip milyarlar kazanmışsa Iğdır Spor'u Şampiyonlar Ligi'nde oynatması lazım. Ama ben şunu öğrenmek istiyorum. Aşı ihalesini al, 1'e 2'ye sat, bir kuruş vergi verme, milletvekili ol, bütçede hakem kes. Ya bu yazıklar olsun gerçekten. Diyecek hiçbir sözüm yok benim.
Sayın Vekilim bu konuyu daha önce de gündeme birkaç kere mecliste getirdi. Evet. Emin olun ben dikkat almadım. Çünkü yalanı doğru gibi söylemek büyük bir iş. Konuştuğumuz net yalan. Şimdi cevaplarını vereceğim. Bilmediğiniz bir konuyu, hatta şunu söyleyeyim. Niye konuşmadım? Sizi yanlış anlamak için kurulan bir adama doğruyu anlatamazsınız. Bir gün uğraşsanız anlatamazsınız. Bu ülke pandemi döneminde aşı bulamazken, dünyada aşı bulunmazken, dünyada 2020 yılının Nisan ayında herkes evinde yatarken ben aşı için klinik çalışma başlattım bu ülkede.
Ve klinik çalışmayı 2020 yılının 11. ayında bitirdim. Bahsettiğiniz firmanın Türkiye distribütörü benim. 2013 yılından beri Türkiye tek distribütörü benim. Aşı dünyada hiçbir ülkede yok iken, 20 Euro'dan aşağı aşı yok iken ben bu ülkeye 12 dolara aşı getirdim. Şöyle değerli vekilim, bakın soru sordunuz, ben tüm samimiyetimle cevaplayacağım. Netim. Ben haram yiyecek kadar şerefsiz değilim. Bakın değerli vekilim dinle, dinle, dinle.
Sayın Alagöz, lütfen genel kurula hitap edin. Süreniz bitiyor.
Şimdi 20 Euro'dan aşağı, 20 dolardan aşağı dünyada aşı yokken 12 dolara bu ülke 100 milyon doz aşıya erişmeye çalıştı. Anlatacağım mı onunla? 5 dolara aşı alıp, 5 dolara aşı alıp 12 dolara aşı falan vermedim. Aldığım fiyat bellidir. Buyurun yarın şirketime sabaha kadar buyurun dışarıda konuşalım. Yalanla iftira insanların zamanını çalmayın burada. Ne? Yalan konuşuyorsun, yalanı da doğru gibi sunuyorsun. Bir doğru buluyorsunuz, arkasına 100 tane yalan koyuyorsunuz. Hiç kimse, bakın hiç kimse, değerli kardeşim ben senin maaşını soruyor muyum? Ben senin ticaretini sormuyorum. Değerli vekilim ben size cevap veriyorum. Size cevap veriyorum. Size cevap veriyorum. Benim, bakın öncelikle aşı yoktu. Bu ülke aşı buldu. Bunda hemfikir olalım. Bir dakika. Ben diyorum ki bu aşının klinik çalışmasını bu firma yaptı. Bakın bunu unutmayın lütfen. Ve ben bu firmanın Türkiye distribütörüyüm. Dünyada tekrar söylüyorum. Vergi konusunda cevap değil.
Efendim süreniz bitti. Teşekkür ederim. Sayın Başarı buyurun. Açın, açın, aç. Buyur, buyur, buyur veriyorum.
Açıkça yalan söylediğimi iddia etti.
Buyur, buyur, veriyorum. Buyurun, buyurun Sayın Başarı. Ya lütfen Sayın Başarı dinleyin. Lütfen buyur, buyur.
Şimdi Sayın Başkanım, ben kendilerine iftira atmadım bir. Bakın 2021 cirosu 7 milyar 575 milyon. 2022 cirosu 800 milyon. 2023 cirosu 1 milyar 300 milyon. Dolara vurduğumuz zaman 1,5 milyar dolar. Peki çıkartıyorum. Alagöz Holding tahakkuk bilgisi listesi. Yıl 2023 matraksız. Yıl 2022 matraksız. Yıl 2021 matraksız. Söylüyorum, devam ediyorum. Diğer Cayman İlaç Sanayi. Yıl 2023 matraksız. Yıl 2022 matraksız. 2021.
Evet, lütfen tamamlayın.
Bakar mısınız? Burada Yalancı olan, talancı olan, bu ülkeyi zarara uğratan kim? Adam öyle konuşuyor ki aşıyı icat etmiş. Sen aşıyı ithal ettin kardeşim. Sen bunu üretmedin, yatırım yapmadın. Sen ithal ettin, getirip para kazandın, bir konuda vergi vermedin. Utan, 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 utan.
Peki, teşekkür ediyorum.
Allah.
Bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Ben kürsüde de vergi konusunu söyleyecektim ama ortam bir anda farklı bir noktaya geldiği için şunu söylemeliyim. Şirketler grubumun cirosu kesinlikle 60-70 milyar TL'yi ben hayatımda görmedim. 10-15 milyar olabilir. İnanın ben de bilmiyorum. Yok yok, bugünkü rakamlarla da öyle. Yani şunu açıkça söyledim. Şirketlerime gelip inceleyebilirsiniz bile dedim. Devletin tanıdığı vergi muafiyeti, vergi kanunları neyse tamamına bu şirketlerimiz uymuştur. Bunu bilginize sunmak istiyorum. Bu ülkede iki tane aşı üretmek üzere çocukluk aşısı, su çiçeği ve hepatit A aşısı üretmek üzere iki fabrika kurdum. Bunların en az yatırım tutarı 100 milyon dolardır. Onun ötesinde 150 milyon dolara yakın daha yatırım yapılmıştır ve bunların öz sermayemin dışında ciddi anlamda finans kullanılarak yapılmıştır. Ne şahsım ne şirketlerim tek kuruş vergi konusunda esneklik yapamaz. Böyle bir şey olamaz. Gerginliğim biraz bundandır. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Burada herkes duydu ki şahsıma söylemediği laf kalmadan onu söylemeyeceğim.
Evet.
Ben kendisine 4 tane kısa soru soracağım. Medeni bir şekilde.
Evet, Sayın Başarır, siz buyurun.
Sen mi belirliyorsun?
Sayın Başarır, Sayın Başarır, Sayın Başarır, siz genel kurula...
Sen mi yönetiyorsun? Sen mi yönetiyorsun? Otur oraya. Gel otur. Gel.
Sayın Başarır, Sayın Başarır, Sayın Başarır, Sayın Başarır, Sayın Başarır, siz genel kurula hitap edin.
Gel otur. Gel otur. Sen yönet. Gel sen yönet kardeşim.
Buyurun. Genel kurula hitap edin, şahıslara hitap etmeyin.
Şimdi kesin net vergi dairesinden alınmış rakamlarla soruyorum. Keymen Sanayi sizin mi? 2021 yılında 7 milyar 575 milyon lira ciro yaptı mı? 2022 yılında 800 milyon ciro yaptı mı? 2023 yılında 1 milyar 300 milyon ciro yaptı mı? Soru bu bir. Net rakamları veriyorum. Soru 2. Bu aşıyı ne kadar aldınız? Ne kadara getirdiniz, ithal ettiniz? Soru 3. 2021, 22, 23'te ne kadar vergi verdiniz? Ben bir vatandaş olarak, bir milletvekili olarak rakamlarla konuşuyorum. Bakın matraksız, matraksız, matraksız verebilirim, sana verebilirim. Rakamları verebilirim. Ben kesin net rakamlarla konuşuyorum. En yüzeysel hesaplamayla 1 milyar doların üzerinde bugünkü kurla bu para. Senin vergi vermen gerekiyor. Vatandaş olarak, dürüst bir iş adamı olarak, hele hele milletvekilisin. Hiç kaçırmaman gerekiyor. Bunları bana açıkla. Yanlışım varsa özür dileyeceğim.
Bir takım sorular soruldu özel bir şirketle ilgili olarak, vekilimizle ilgili olarak. Kendisi de yaptığı yatırımları, bu konuyla ilgili açıklamalarını yaptı. Konuyu uzatmamak için şunu söylemek istiyorum. Burada her milletvekilinin iş adamı olan belki tek tek hesaplarını ortaya dökerek böyle bir üslupla hesap sormanın doğru olmadığını, insanların şirketlerinin ticari bir itibarının ve değerinin olduğunu, böyle bir kişisel haklar üzerinden saldırı yapılmasını doğru bulmuyorum. Ayrıca üslup da yanlış. Yani Elinize bir takım evrakları alıp vergi müfettişi gibi utanın utanın diye bağırmak doğru değil. Ben de çıkayım, elime alayım. CHP'li belediyelerin ödemediği vergi borçları, yaptığı usulsüz konser harcamaları, bunların hepsini bu tip kişisel iddialarla hem milletvekillerinin itibarını zedelemek, bu herkes için geçerli, doğru bir davranış değil. Yapılan açıklamalarla birlikte gerekirse vekilimiz fabrikasına, işletmesine davet ediyor. Tek tek bütün hesaplarını da dökmeye hazır. Basın açıklamasında da kendisi aynı şeylerini tekrar edecektir ama gündemimize dönmemiz konusunda bu konudaki açıklamalarla konuyu kapatılmasını öneriyorum ve üslup konusunda da lütfen dikkat edelim diyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Şimdi Sayın Başkanım, ben konuşmalarımda, eleştirilerimde genelleme yapmayı sevmem. Eğer ki sağ tarafa dönüp AKP milletvekilleri vergi kaçırıyor deseydim haklıydı. Ve beni bilirler ki hiç böyle genelleme yaparak arkadaşlarımıza hakaret etmem. İşlerinde işini düzgün yapan, hala çocuğuna 20 lira harçlık veren namuslu insanlar olduğunu da biliyorum. Ben bu genellemeyi yapmadım, yapmam. Ama milletvekillerinin bu parlamentonun itibarı önemli. Neden önemli? Şimdi eğer ki gelip ya ne diyorsun sen ama ya? Lütfen. Ya ne konuşuyorsunuz ya Sayın Başkanım, bakın. Yani böyle bir üslup yok ya.
Sayın Başar, siz genel kurula, Sayın Albayrak, Sayın Albayrak, Sayın Albayrak, Sayın Albayrak, Sayın Başar, Sayın Başar, siz genel kurula hitap edin.
Sen benim konuşmamdan sana mı soracağım? Sana mı soracağım? Ne oluyor yani? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Oradan sürekli laf atarak ne kazanıyorsun?
Sayın Albayrak, Sayın Albayrak, Sayın Albayrak.
Yapma beyefendi, yapma. Hep bunu yapıyorsun sen. Sayın Başkanım, burada 1 milyar doların üzerinde ciro yapan, vergi ödemeyen bir milletvekilini buraya getirmek, aday yapmak, milletvekili yapmak mı parlamentonun itibarını düşürür?
Genel kurula hitap. Sürenizi yeniden başlatıyorum. Buyurun.
Yoksa benim bunu ortaya çıkarmam mı? Bunu konuşalım önce. Ya Allah aşkına ben burada önemli bir şey söylüyorum. Ortalama bir Avrupa ülkesinde böyle bir olay çıksa bir yıllık gündem olur. Vermemiş bu vergiyi, ben bunu gündeme getiriyorum. Ben mi hatalı oluyorum? Ben bu meclisin itibarını ayaklar altına alıyorum. 2016'da icralık olan bir şirketin sahibi bugün özel uçakla geziyor. Kimin parasıyla geziyor? Benim paramla geziyor. Emeklinin, işçinin parasıyla geziyor. Adamlıktan bahsediyor. Şurada oturan sakallı gözlüklü milletvekili. Yazık ya, yazık.
Sayın Vekilim, gerçekten sözlerinizin çok ağır olduğunu söylüyorum. Ben kendime eminim. Bu şirketler bu dediğiniz tarihler arasında yaklaşık 700 milyon TL dolaylı ve direkt vergi ödemiş. Bir şirketin kurumlar vergisi yaptığı yatırım, aldığı teşviklerle orantılıdır. Yani öyle ithamlarda bulunuyor ki gerçekten saydığınız, onu da cevap vereyim, ona da cevap.
Siz genel kurula konuşun Sayın Alagöz.
Cirolarımı düzelttim. Cirolarımı 1 milyar dolar ciro deniyor. 10-15 milyar TL'dir dedim. Hala aynı konuyu gerçekten ben bunu vicdansızlık sayıyorum. Açık söyleyeyim. Ve son bir şey söylüyorum. Son bir şey. Bu meclisi oyalayamayalım. Ben sayın vekilime rica ediyorum. Yetki de veriyorum. Gelsin incelesin. Benim
Benim maaşımı devlet veriyor belli.
Sayın Başkanım,
Hala başka türlü mügalatalar yapıyor.
herkes daha önce de bir milletvekilimize aynı itibar suikastı yapılmaya çalışıldı.
Sayın Şahin Usta buyurun.
Tekrar tekrar izah etmesine rağmen hala kanıtlanmış denilerek, tutanaklara böyle girilerek sanki bunu doğruymuş gibi konuşanlar var. Bunların hiçbiri kanıtlanmış değil. Hepsi birer iddiadan ibaret. Burada da Sayın Vekilimiz verdiği 700 milyon vergisini söylüyor. Hesaplarının incelenmesini ve açık olduğunu da söylüyor. Ama hala ısrarla elinde bir takım kağıtlar tutarak insanların itibarlarını ve iş insanlarının şirketlerini itham altına bırakmak, hele hele kamuoyunu böyle yanıltıcı iddialarla yanıltmak doğru bir şey değil. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi ve burada görev yapan milletvekillerimizin her birinin saygınlığı değerlidir ve kıymetlidir. Ali Mahir Bey'e de bu tarzda konuşmak yakışmıyor.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.